Evet arkadaşlar, bugün size telefonunuzdaki video ve resimleri nasıl kolay bir şekilde gizleyebilirsiniz göstereceğiz. Arkadaşlar geçmeden önce kanalımıza abone olanlara buradan sonsuz selamımı iletiyorum. Bunun için arkadaşlar dosyaların bölümüne giriyorsunuz. Buradan dahili depolama sekmesine gidiyorsunuz. Buradan arama bölümüne arkadaşlar No Media yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkan bu seçeneğe basılı tutun arkadaşlar. <clears throat> Üstten üç noktaya tıklayarak taşı deyin arkadaşlar. Burada dahili depolama, yeni klasör oluştur. Arkadaşlar istediğiniz, istediğiniz şey olarak koyabilirsiniz ismini, pardon. Ben buraya gizli resimler koyayım arkadaşlar şöyle. Oluştur. Tamam deyin arkadaşlar. Daha sonra buradan gizlemek istediğiniz şeyi gidin geri bulun arkadaşlar. Buradan videoma giriyorum mesela. Burada bunlara giriyorum arkadaşlar. Gizlemek istediğim şunu alıyorum. Üstünden taşı diyorum arkadaşlar. Buradan dahili depolama. Görmüş olduğunuz gibi şurada kendi oluşturduğumuz klasör olan gizli resimler. Ona tıklayın. Tamam deyin arkadaşlar. Bu artık galeride hiçbir şekilde gözükmez. Ama arkadaşlar unutmayın, eğer ki üstteki bulunan No Media'yı isterseniz anında gözükmeye başlar. Belirtmek istiyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olanlara sonsuz selamımı iletiyorum. Videoyu beğenenlere de buradan sonsuz selamımı tekrar iletiyorum. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.